Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Persona Akademi kurucusu Sercan Malakçıoğlu. Öncelikle iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim süreci hepimize hayırlı olsun. Umarım bu süreç bize başarılar getirir. Ekim ayı süreciyle beraber derslerimiz başlayacaktır. Öncesinde Eylül ayı sonuna kadar devam eden erken kayıt fırsatlarını kaçırmayın. Danışmanımız Doktor Temel Kalafat'la beraber yürüttüğümüz bu süreçte alanda deneyimli hocalarla beraber sizlere P D R Ö A B T, okul öncesi Ö A B T, M E B A G S, K P S S lisans, K P S S ön lisans, K P S S ortaöğretim ve D G S dersleriyle hizmet vereceğiz. Farkı fark etmek için isterseniz yüz yüze, isterseniz online bizden ders alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular olduğunda iletişim bilgilerini açıklama kısmına sunmuş bulunmaktayım. Bizlere ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. En kısa sürede görüşmek dileğiyle sevgiyle kalın.